Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Burada hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni avatarımda olan bazı kodları göstereceğim. Mesela şu kodları göstereceğim. Şunu üçlerini göstereceğim. Bir de bir tane daha kodumuz daha vardı. Nerede? Burada mı değil? Ha, şurada olacak. Bir de bu bunu göstereceğim. Aa, bu ne? Bu çok üzücü bir sandalyeye benziyor. X D ama X D. <laughs> Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Eğer bilgisayarlarda e, bilgisayarda olanlar için arkadaşlar e, Google'a Google'a promo codes yazsınlar. Tablette olanlar da arkadaşlar aynı bilgisayarlardaki gibi buraya bekle Sudeciğim. Bilgisayarlarda gibi olan e, bilgisayarlarda gibi olan buraya e, yani bilgisayardaki gibi buraya Roblox promo kod diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya e, bir giriş yapıyorsunuz önce. Ben giriş yapmıştım. Bakın zaten burada anlayabilirsiniz. Allah. Da anlayabilirsiniz. İki, birinci kodumuz şu kanat kodunu veriyorum. Argos Wings iki bin yirmi diyor ki sen bu kodu kullanmışsın diyor. iPad olsun ama diyor. İkincisi şu şey. İkincisi bu. Walmart Max X Max X Tail iki bin yirmi, yani şu tavus kuşu şeyi. Redem yine bu kodu kullanmışsın diyor. Ben hepsini kullanmışım. Sude bir bekle ya. Sonra arkadaşlar şimdi hmm, şimdi arkadaşlar buraya ne yazacaktık ya? O hmm, bekleyin, o kodu da öğrenip geliyorum. Geliyorum. Arkadaşlar onu bulamadım ama yeni bir kod buldum. Adı Rosman Nihat iki bin yirmi. Bakalım redem diyelim. Wow! Acaba hangi eşyayı verdi? Şimdi diğer promo kodu geçiyoruz. Sude arama artık. Diğer promo koda geçiyoruz arkadaşlar ama önce bir şey diyeceğim. Önce şu e, size şu e, bir tane promo kod göstereceğim. Adı Roblox TikTok ve çok güzel bir e, eşyanız olabiliyor. Roblox TikTok. Bunu yazınca bu kod zaten kullanılmış diyor benim için. Çünkü ben kullanmıştım. Çünkü bir TikToker olduğum için. Burada TikTok adım Unicorn Pro'su birleşik. Bana oradan da beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar o e, o tilkinin e, kodunu buldum. Adı Target Fox, hemen şöyle çıktı. Target Fox iki bin yirmi. Evet, Redem dolu. Bu kod zaten kullanılmış diyor bana. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kod söylüyorum. Amazon Narwhal. Bakın böyle yazılıyor. Ama bu da şu arkadaşlar şeyin, balinanın şeyi. Amazon Narwhal Narwhal iki bin yirmi Redeem diyoruz. Bu kod zaten kullanılmış diyoruz. Çünkü ben kullanmıştım. Evet arkadaşlar, bugün son promo kodu gösteriyorum size. Adı S M G T H At P P H N S iki bin yirmi, doğru mu? Aa, yanlış yazdık. Bekleyin. Sude arama, bekle, bir bir şey yapıyorum. O zaman bugünkü promo kodlar bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, otuz abone gelince, otuz like gelince Fly Potion çekilişini yapacağım. Bye.